Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam hocam, sağ olasın.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun hocam.
Ne yapıyorsun Mürsel Ustam?
Hocam Karaahmetli tokmak köftesi yapıyoruz.
Maşallah. Coğrafi işareti de almıştık. Sen onun üzerine artık yapıp satacaksın değil mi ustam?
Aynen hocam. Allah izin verirse hocam inşallah.
Vallahi bize çok soran var bu tokmak köfteyi nerede yiyeceğiz diye. Ben girerken de hem dükkanın ismini ve caddeyi de çektim. İnşallah herkes burada tokmak köftenin tadına bakacak.
Evet hocam. İnşallah hocam. Bu şekilde hocam.
Bunu dövdünüz.
Güzelce yapıyoruz. Evet aynen hocam.
Biz de üzerine geldik, hazırladınız.
Aynen, evet hazırladık.
Çok güzel. Eline sağlık ustam.
Şu anda pişireceğiz hocam bunu inşallah.
Tamam. Gürsel Ustam, normalde mangalda ve
Mangal ızgara yakmadığımız için
yağda yapıyorduk. Sen şu an özel olarak çok iyi vallahi.
kiremitte yapıyorum hocam.
Özel bir yöntem.
Evet hocam. Aynen şu şekilde hocam. Şu anda pişmeye bıraktık hocam.
Taş fırında tokmak köfte Kayalar Pide ve Kebap'ta mı diyelim?
Evet hocam aynen.
Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun hocam inşallah. Evet hocam. Izgaradan daha gönüllü oldu. Nar gibi oldu hocam. Buyurun.
Ne yapayım? Eline sağlık Gürsel Usta. Maşallah çok güzel duruyor.
Afiyet olsun hocam.
Şimdi Mürsel Usta'nın mekanındayız. Mürsel Ustam tokmak köfteyi yaptı. Tokmak köfteleri bu sefer ne yağda ne mangalda fırında pişirdik. Harika görünüyor. Şimdi Mürsel Ustam bize tattıracak. Önden bir tokmak köfteleri bir çeksin. Şimdi Mürsel Usta, vallahi harika görünüyor.
Evet hocam bu sefer ızgarada yaptık.
Şimdi Mürsel Ustam çayla da ikram ediyor.
Kiremitte yaptık. Köftelerimizi.
Sosu var, sosta ne vardı? Sarımsak, nane ile beraber ikram edebiliyor.
Sarımsak, yoğurt, nane hocam. Evet hocam.
İsteyen çayla, isteyen de alıyor. Ben bir tarif edeyim. Köftemizi alıyoruz. Sosa bandırıp yiyebiliyoruz. İki farklı lezzet. Hem sıcak hem soğuk. Ustamın eline sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun hocam.
Vallahi harika görünüyor.
Afiyet olsun hocam.
Şimdi eğer tokmak köfte ve Karaahmetli tokmak köfte yemek isteyen vatandaşlarımız Kırıkkale'de yeri bir tarif edelim ustam.
Hocam Ankara Caddesi, 4 yol, Kayalar Pide Kebap Salonu.
Kızıl Kanatı rampaya ışıkları, kayalar.
Rampayı çıkınca ilk ışıklarda. İlk ışıklarda.
Çok ulaşım da güzel zaten cadde üzeri. İnşallah herkesi bekliyoruz. Bu mükemmel lezzet tatmalarına. Mürsel Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Kırıkkale'nin yöresel ve coğrafi işaretli yemeğine sahip çıktığı için bu bizim için değer.
Afiyet olsun hocam.
Bu değeri de inşallah yaşatacağız sizin sayenizde.
Evet. İnşallah hocam.
İnşallah hem şehir içinden hem şehir dışından gelen misafirlerimize servis edeceğiz.
Aynen hocam. Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.